Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Branş fizik denemelerine devam ediyoruz. 3 adım yani MEB'in denemelerindeyiz. İkinci adımın 5. denemesindeyiz. Fizik sorularına bakacağız. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Hava sürtünmelerinin ve yüzey deformasyonlarının ihmal edildiği ortamlardan şekil 1'deki kalem ile kağıt üzerine doğrusal bir çizgi çizilmekte. Bisikletler şekillerdeki gibi hareket etmektedir diyor. Kalem ve bisikletlerin hareketleri aynı doğrultu üzerinde olduğuna göre KLMN noktalarından hangilerinin zeminin cisme uyguladığı sürtünme kuvvetleri aynı yönlüdür diye sormuş. Burada şundan bahsedelim arkadaşlar. Mesela bir kalemle hani burada şekil 1'deki gibi yazı yazıyorsunuz. Burada arkadaşlar kalemi mesela kağıda çektiğinizde zemin yani kağıt kaleme nasıl kuvvet uyguluyor? Sürtünme kuvvetinin yönü nasıl? Mesela hani birazcık o kuvveti azaltsanız o kalem nereye doğru gelmeye çalışır? Bunu bilmek lazım. Bunu anlamak lazım arkadaşlar. O yüzden şekil 1'deki harekette burada hani kağıdın üzerinde o kalemi çektiğinizde birazcık o kuvveti azalttığınız zaman bir süre sonra duracaktır. Sebebi ne? Çünkü arkadaşlar aslında cisim yani kağıt buradaki kaleme uyguladığı kuvvet yönü arkadaşlar çizim yapıldığı yerin tersine doğrudur. Yani burada sol tarafa doğru bir kuvvet uygular arkadaşlar. Sonra sabit hızlı bisikletimiz var. Sabit hızlı bisiklette arkadaşlar hareket ilerliyor. Yani hani bu cisim sabit hızlı hareket yapıyor. Ve burada dönerek ilerliyor arkadaşlar. Dönerek ilerlediğinden dolayı L'nin dönme noktası yani dönme yönü arkadaşlarım burada geriye doğrudur. Dönme yönünden bahsediyorum. Dönme yönü geriye doğru olduğundan dolayı ve hareket yani sürtünme kuvvetinin etkisi de hareketin zıttına doğru olacağı için burada L noktasının sürtünme yönü ileriye doğrudur arkadaşlar. Aynı şekilde hızlanan bisiklette de bunu söyleyebiliriz. Çünkü dönme ve öteleme hareketlerinde bu detaylara dikkat etmek lazım. Hızlanan bisiklette de arkadaşlar tekerlekler hani burada hani geriye doğru temas ettiği yer geriye doğru dönecektir. Ondan sonra da bunun sürtünme yönü de arkadaşlarım ileriye doğru olacaktır. Ama N için konuştuğumuz zaman yani şekil 4'te tekerlekler dönmeden yavaşlayan bisiklet diyor. Yani tekerleği hani dönmeden ilerliyor. İlerlediğinden dolayı burada arkadaşlar mesela ne yapar? Burada tekerlekler hani frene bastığımız zaman mesela kilitlendiği zaman burada zemin bunu durdurmaya çalışır. O yüzden de arkadaşlarım burada sürtünme yönünden bahsediyorum. Sürtünme yönü de geriye doğrudur diye söyleyebiliriz. Mesela bunu şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela işte mıcır dediğimiz o taşlık yerde mesela pati çekmek deriz. Hani kaba tabirle. O pati çektiğiniz zaman buradaki taşlar hani bisikletin hani lastiğinin altındaki taşlar burada geriye doğru gider. Ama mesela hani giderken birden frene bassanız önünüzde bu şekilde hani o taşlar birikir. Hani bu ikisi arasındaki fark gibi düşünün. O yüzden cevabımız burada K ve N olacaktır diye söyleyeceğiz. Aynı yönlü olan.
İkinci soruya gelelim. Bazı basit önlemlerle enerji masraflarından tasarruf sağlanılabilir. Bu önlemlere ilişkin davranışlarından hangileri örnek olarak verilebilir diyor. Diyor ki soğuk bölgelerde binalarda ısı yalıtımı arttırmak. Evet, yalıtım yaptırılırsa arkadaşlar örnek verilebilir. Evlerin iç duvarlarında açık renk boyaları tercih etmek. Bu da olur arkadaşlar. İç duvarlarında hani bu açık rengi tercih edersek ısı burada hani açık renkten yansıma yapacaktır. Soğurulmayacaktır. O yüzden de arkadaşlar hani evlerin içinde bu şekilde bir sıcaklık hani ısıyı hapsetmiş oluruz. Elektrikli aletlerin kullanılmadığı saatlerde fişini prizden çıkarmak tabii ki de bu da yapmamız gereken bir diğer durumdur. Yani cevabımız burada 1, 2, 3 Edirne olur. Şekilde sürtünmeleri ihmal edilen bir ortamda aralarında A ve B kadar uzaklık bulunan K, L ve M mıknatısları serbest bırakıldığında K artı X yönünde diyor. Arkadaşlar şu şekilde artı X yönünde, M eksi X yönünde diyor. Ondan sonra hareket ederken L de hareketsiz kalmaktadır. Bunlar arkadaşlar özdeş KLM mıknatısları. Bak hepsi mıknatıs. Buna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. Diyor ki 1 ve 2 numaralı parçalar zıt kutuptur. Şimdi buradaki olay şudur. Mesela bir değer verelim arkadaşlarım. Burada K'nın bir kutbuna N kutbu diyelim. Mesela burada K'nın N kutbu, L'nin sol tarafındaki kutbu arkadaşlar. Mesela sallıyorum S kutbu olsun. Ondan sonra burası da N kutbu olur otomatikman. O zaman hani burada K L'yi çekiyor. Aynı şekilde L de K'yı çekiyor. Ondan sonra aynı şekilde arkadaşlarım mesela L de M'yi çekecektir. L de M'yi çekeceği için burası S kutbu olacaktır. Burada da arkadaşlar otomatikman N kutbu olur. Veya tam tersi. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman 1 2 numaralı parçalar zıt kutuplu olmuyor. Aynı kutuplu oluyor arkadaşlarım. K ve M mıknatısları sabit ivmeli hareket yapar diye söylüyor. K ve M mıknatısları. Şimdi ivmeli hareket yapıyor ama sabit ivmeli hareket yapmıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bunlar yaklaştıkça hani aradaki manyetik kuvvet artacağı için burada arkadaşlarım hani değişken ivmeli hatta artan ivmeli hareket yapar diye söyleyeceğiz. AB uzaklıkları da eşittir demiş. Evet, özdeş KLM mıknatısları vardı. Burada arkadaşlar L sabit yani hareket etmediğinden dolayı da AB uzaklıkları eşittir diye söyleyeceğiz. Eşit olmasaydı mesela herhangi birisi B daha küçük olduğunu varsayalım. B daha küçükse o zaman L arkadaşlar M'ye doğru hareket ederdi diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız burada yalnız 3 olur diyeceğiz. Dördüncü soru. Doğrusal bir yörüngede hareket eden K, L ve M araçlarına ait hız zaman grafikleri şekildeki verilmiştir diyor. Buna göre 0T zaman aralığında hangileri doğrudur diye söylemiş. Şimdi bakalım K aracı hani yavaşlayan hareket yapmış, L sabit hız hareket yapmış, M de eksi yönde yavaşlayan hareket yapmış arkadaşlar. K aracı düzgün yavaşlayan hareket yapmaktadır. Doğrudur.
L aracı sabit hızlıdır. M aracı da düzgün hızlanan hareket yapmaktadır diyor. Hayır arkadaşlar, M aracının eksi yönde 2V hızı var ve bu hız değerini gitgide düşürüyor. O yüzden bu yanlıştır. Cevap 1 ve 2'dir. Buradaki eksi yönü gösterir arkadaşlar. O yüzden yanlış. Yüzme havuzunda oyun oynayan bir çocuk yer çekimi ivmeleri farklı olduğu AB şehirlerinde iki havuzda oyuncak gemisini yüzdürmektedir. Tamam. Gemiye etki eden kaldırma kuvveti FA ve FB, geminin suyun içinde kalan hacimleri sırasıyla VA ve VB'dir. Peki A şehri deniz seviyesinde, B şehri deniz seviyesinden çok yüksekte olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar A şehri deniz seviyesinde, B şehri de deniz seviyesinden çok yüksekte olduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlarım dünyadaki olay şu oluyor. Burada dünyada ne kadar hani toprağa yani yakınsak, yani şöyle söyleyeyim, deniz seviyesine sıfır noktasına yakınsak arkadaşlar oradaki yer çekimi ivmesi o kadar büyüktür. Şimdi A şehri deniz seviyesinde ise yer çekim ivmesi G'si yani daha büyük olacak. Diyor ki B şehri deniz seviyesinden çok yüksektir diyor. O zaman buradaki yer çekim ivmesi daha düşüktür diye söyleyeceğiz. Burada hani yüzme havuzunda bu oyuncak gemisini yüzdürmektedir diyor ya. Aynı oyuncak gemi var. Yani bunların aslında hani kütleleri eşit. Ama tabi yer çekim ivmeleri farklı olduğundan dolayı da ağırlıklar farklı olacak. Şimdi buradaki olay nedir arkadaşlarım? FA, FB kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişkiye baktığımızda buradaki olay arkadaşlarım yer çekimi ivmesinin büyük olduğu yerde burada ağırlık da büyüktür. Yer çekimi ivmesinin küçük olduğu yerde ağırlık da küçüktür. Buradaki hani yüzen cisimlerde hatırlayalım, kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğundan dolayı cismin ağırlığı burada daha büyükken burada cismin ağırlığı daha düşük olacaktır. O yüzden cismin ağırlığı daha büyük, yani kaldırma kuvveti FK dediğimiz kavram G cisme eşitti yani. Hani genel kuralı yazıyorum yüzen cisimlerde. O yüzden bir kere FA FB'ye eşit olamaz arkadaşlar. Buradaki yer çekimi ivmesi büyük olan, yani A noktasında, A bölgesinde diyelim hani orada arkadaşlar kaldırma kuvveti büyük olur. Kaldırma kuvveti büyük olduğundan dolayı da hani ağırlık da büyük olacaktır. Ve arkadaşlarım hani buradaki mevzuda ne olacak? V batan D sıvı G vardı. Hani FK dediğimiz kavram V batan D sıvı çarpı G vardı. Buradaki olay da arkadaşlarım çekim ivmesi daha büyük olacağı için burada arkadaşlar A'daki batan hacim daha büyük olma ihtimali var B'ye göre arkadaşlar. O yüzden hangileri doğru olabilir diye sormuştu. Doğru olabilenler 2 ve 3'tür diye söyleyeceğiz. Altıncı soru. Dalgalar taşıdıkları enerjiye ve titreşim doğrultusuna göre sınıflandırılabilir. Şekildeki dalganın üzerindeki bir noktanın titreşim yönü ve ilerleme doğrultusu ok yönde verilmiştir diye söylüyor. Buna göre bu dalga Hangilerine kesinlikle örnektir diye söylemiş arkadaşlar. Şimdi buradaki olay ne? Bir kere şunu söyleyeyim. Titreşim yönü arkadaşlar burada nedir? Titreşim yönü hani düşeydeyken ilerleme yönü de yatayda. Yani bu enine dalgadır arkadaşlar. Enine dalga örneğini vermiş burada. Diyor ki kesinlikle örnektir. Su dalgaları arkadaşlar evet enine dalga özelliği gösterebilir fakat hani boyuna dalga özelliği de gösterebilir. O yüzden kesinlikle örnek değildir arkadaşlarım. Elektromanyetik dalgaların hepsi enine dalgadır. O yüzden buna örnek verilebilir. Ses dalgaları direkt boyuna dalgadır. Enine dalga özelliği göstermez. O yüzden arkadaşlarım cevabımız, doğru cevabımız yalnız 2 olacak diyeceğiz. Yedinci ve son sorumuz. Havuzda dalış eğitimi yapan bir dalgıç elindeki sarı ışık yayan ışık kaynağını normal doğrultusunda açıp yukarı doğru tutmaktadır. Işık kaynağından çıkan ışınlar şekildeki gibi su yüzeyinde alanı A olan dairesel ışıklı bir bölge oluşturmaktadır. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa yüzeydeki ışıklı bölgenin alanı artar diyor. Şimdi burada bu sarı ışığa baktığınız zaman arkadaşlar fenerden çıkan ışık bu şekilde gidiyor. Böyle gittikten sonra ve bu yüzeyde hani arada paralel bir şekilde ilerlemiş. Yani bu ne demek arkadaşlar? Sınır açısıyla gelmiş demektir. Peki burada arkadaşlar bakalım tek tek. Havuz suyunun kırılma indisi azaltılmalı. Şimdi havuz suyunun kırılma indisi azaltılırsa ne olur? Şimdi hiçbir şeyi değiştirmeden hani sadece havuz suyunun kırılma indisi azaltıldığı zaman arkadaşlar bu fenerden çıkan ışık tam yansıma yapabilir. Tam yansıma yaptığından dolayı da arkadaşlar burada yüzeydeki aydınlık bölge büyüyebilir. O yüzden 1 olabilir arkadaşlar. Sonra 2. Fener doğrultusu değiştirmeden su yüzeyine doğru hareket ettirilmeli. Doğrultusu değiştirmeden su yüzeyine hareket ettirildiğinde mesela şöyle bir şey olsun. Burada arkadaşlar yüzeydeki alan ne yapacaktır? Hani ilk duruma göre daha küçük hale gelecektir. Yani 2 olmaz arkadaşlar. Sarı ışık yayan fener yerine kırmızı ışık yayan bir fener kullanılmalı. Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. Burada kırmızı ışığı yolladığımız zaman kırmızının kırılma indisi arkadaşlar sarıdan daha düşüktür. O yüzden hani sarı yerine kırmızı ışık yayan bir fener kullanılırsa az önce yaptığımız gibi arkadaşlar burada kırılma gerçekleşecektir. O yüzden de hani daha fazla yüzey aydınlanır diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız 1 ya da 3 olacaktır. Yani cevap D şıkkı olur diye söyleyeceğim. Eğer hala buraya kadar izliyorsan arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bu videoları arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. İnşallah hani size faydalı olabilmişimdir. Bu şekilde TYT denemeleri ve peşi sıra arkadaşlar AYT denemeleri de gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.